Merhaba arkadaşlar, video yüklemeyi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yeni bir video çekeceğim. Videomuzunda geldik. Böyle bir yere geleceğim. Üst tarafta bir ev var. Bir tane başlama tuşu var. Ona basmayacağız. Aa, güzelmiş. Abonelikler. Ben buna aboneyim. Ghost Gamer'a aboneyim de. Evet, şu kafa ile adamın üstüne basıyoruz. Mehmet Akif Sagir yazan yere tıklıyoruz. Burada iki şey var. Kanalıma tıklıyoruz. Yok, tıklamıyoruz. Yine arkaya geliyoruz. Yanlışlıkla yaptım. Şurada çizgi üstün yukarı doğru ok işaretine basıyoruz. Bas. Evet arkadaşlar, buradan video yükleyeceğiz. Buna tıklıyoruz. Başlık. Agar yo. Açıklama oyun diyelim arkadaşlar. Böyle geri tıklıyoruz. İptal. Şimdi bunu işte Minecraft değil işte. Buna müzik de ekleyebiliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. İstediğiniz müziği seçin. Böyle tıklamayacaksınız tabi. Ben bunu seçeceğim. Pop. Pop. Biraz deneyelim. Şu güzel. Bu güzelmiş. Buna doğru basılı, uzun basılı tutuyoruz. Sonra geri geliyoruz. Başlatın.
Değil tabii ki.
Yok, olmadı. Bunun artı işaretine bassak. Heh, artı işaretine basıyormuşuz. Böyle tıklıyoruz.
Böyle şeyler geliyor.
Tabii ki öleceğimi de biliyorum.
Ve öleceğim zaten. İnternet yavaştı. Evet arkadaşlar, bunu yükle kısmına basıyoruz. Tabii ki şey olanlar, kanalı olanlar Agarion. Evet arkadaşlar, bu şey 100 olduğunda yükleniyor, yükleniyor. Tabii YouTube internetle açılıyor. İnternetle açıldığı için arkada havai fişekler atılıyor. Nasılsa şey düğün var. Evet arkadaşlar, Agario yükleniyor. Yüklendiğinde bitiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese herkese bay bay.